Şimdi ise teknoloji girişimlerine geçiyoruz. SKYMOD. SKYMOD İzmir merkezli bir yapay zeka teknoloji şirketi. iki bin yirmi üç yılında İzmir Bilim Park'ta e, Oltan Dere ve Gizem Argünşah tarafından kuruluyor. Skymod'un öne çıkan ürünü Türkiye pazarına özel optimize edilmiş büyük dil modeli e, Goat ile SkyStudio adlı platformu kurumsal şirketlerin üretken yapay zeka çözümleri, doğal dil işleme, chat ajan iş akışları gibi sistemlerle verimliliğini arttırmayı hedefliyor. Peki yatırım kısmına gelirsek ise SKYMOD İzmir merkezli Melek Yatırım Ağı EGİAD Meleklerinden yüz bin dolar yatırım aldı. Peki bu yatırımın SKYMOD için anlamı Ar-Ge, pazarlama ve teknolojisini geliştirme çalışmalarını hızlandırma, SkyStudio platformunu geliştirme, yurt dışına açılım kapasitesini arttırma olarak öne çıkıyor. Yatırımcı odaklı destek açısından ise EGİADMelekleri yalnızca finansal destek vermiyor girişimcilere. Bölgedeki teknoloji ekosistemi, mentörlük ve iş ağı ile aslında Skymod'un büyüme yolculuğuna ciddi katkı sağlayabilir.